Damla sakızının faydaları ve zararları nelerdir? Mis gibi dünyanın pek çok yerinde, en çok da mutfaklarda tatlı yapımları için kullanılan damla sakızın faydaları saymakla bitmez niteliktedir.
kokusu ile
Mükemmel bir aromatik tada sahip olan damla sakızı, kokusu ile insanları büyülerken sağladığı faylarda ile de büyük rağbet görmektedir. Sakız ağacından elde edilen bu şifa kaynağı nerede üretilir, nasıl kullanılır, kullanım alanları nelerdir, faydaları nelerdir, zararları nelerdir gelin hep beraber inceleyelim. Damla sakızının faydaları nelerdir? Türk mutfağında tatlılarda koku ve aromatik tat vermesi için kullanılan damla sakızı, daha pek çok şekilde değerlendirilerek kullanılabilir. Çok eski zamanlardan beri topta da kullanılan damla sakızı, dünyanın pek çok yerinde rağbet görmekte. Sağlığa pek çok faydası bulunan damla sakızının dünyanın her yerinde kullanıldığını görüyoruz. Damla sakızının saymakla bitmeyen faydaları işte şu şekildedir. Bünyesinde barındırdığı faydalı maddeler sayesinde, damla sakızı ülser ve reflü rahatsızlıklarına inanılmaz olumlu etkiler sağlar. Sindirim için harika bir besin olan damla sakızı, sindirim sistemine faydalar sağlarken, midede meydana gelen hazımsızlık problemlerini de ortadan kaldırır. Mide asidini dengeleyen damla sakızı, mide bulantısı ve kusma gibi problemleri de engeller. Bal ile karıştırılıp kullanılan damla sakızı, solunum yolları rahatsızlıklarını düzenleyerek oluşabilecek tüm hastalıkların önüne geçer.
Enfeksiyon
Enfeksiyonlara karşı da büyük savaş veren damla sakızı, enfeksiyon kapmış boğaz ve akciğer rahatsızlıklarını iyileştirmeyi sağlar. Damla sakızının balgam sökücü etkileri bulunur, bu etki sayesinde boğazda meydana gelen enfeksiyonlardan kurtulabilirsiniz. Damla sakızının akciğer kanseri hücrelerini öldürdüğü biliniyor. Damla sakızının ağız kokusunu giderdiği ve dişleri de beyazlattığı biliniyor.
Midedeki
Bağırsakların çoğalması ile ağızda meydana gelen ağız kokularını yok etme etkisine sahip olan damla sakızı, çeşitli mide rahatsızlıklarını da önler. Damla sakızı, kısırlık problemlerine de son derece kuvvetli bir etki sağladığı için, son yıllarda kısırlık tedavilerinde sık bir biçimde damla sakızı kullanıldı.
Yüz ve
Çene kaslarının gelişimine destek olan damla sakızı, kulak basıncını giderme için de kullanılabilir. Damla sakızının göğüs hastalıklarına son derece iyi geldiği biliniyor. Antiseptik özelliğe sahip olan damla sakızı, ağız sağlığını son derece koruyabilme etkisine sahiptir. Karaciğer sağlığı için son derece faydalı olan damla sakızı, karaciğerde meydana gelen rahatsızlıkları önler. Nefes darlığı problemlerini ortadan kaldırmaya yarayan damla sakızı, üst ve alt solunum yollarını açar.
Midede meydana gelen
Gelen ekşime ve yanma gibi durumları önlemek için, yemek yemeden önce aç karnınız ile bir adet damla sakızı çiğnemenizde fayda var.
Damla sakızının diş eti problemlerine de son derece iyi geldiği biliniyor. Günümüzde pek çok diş macununun içerisinde kullanılan damla sakızı, diş sağlığına inanılmaz büyük faydalar sağlar. Antiseptik özelliği ile pek çok ilacın içerisinde yer alan damla sakızı, bu yönü ile pek çok hastalığa şifa kaynağı olmaktadır. Kozmetik ürünlerin içerisinde de bol miktarda kullanılan damla sakızı, saç ve cilt bakımında son derece fayda sağlıyor. Bronşit hastalığına iyi gelen damla sakızı, bu rahatsızlığı iyileştirmek için etkili sonuçlar üretir. Kurumuş boğazın yumuşamasına yardımcı olan damla sakızı, boğazda meydana gelen bakteri ve enfeksiyonların oluşumunu da engellemeye yardımcı olur.
Midenin
Asit oranını dengelemeye yarayan damla sakızı, midede meydana gelecek olan pek çok rahatsızlığı önler.
evinizde meydana gelen
Gelen küf ve rutubet kokularını önlemek için damla sakızı son derece etkili bir çözüm olacaktır. Damla sakızının zararlar nelerdir? Yapılan bazı araştırmalar sonucunda damla sakızın zararlı yanının pek bulunmadığı kanıtlanmıştır.
biliyor.
Sunuz ki her şeyin fazla kullanımı, çeşitli problemlere yol açabilir.
Uygun bir doz.
Da kullanacağınız damla sakızı size zarar vermez. Kronik bir hastalığınız var ya da hassas bir vücut yapısına sahipseniz her türlü alerjik reaksiyon olaylarına karşın doktorunuza danışarak damla sakızını tüketmeye özen gösteriniz. Yazmış olduğumuz bu yazımızda dünyanın pek çok yerinde, pek çok kullanım alanına sahip olarak tüketilen damla sakızını detaylı bir biçimde ele almaya çalıştık.
Eğer siz
De damla sakızını tüketmek istiyor ve ne yapmanız gerektiğini ve bu şifa kaynağı hakkında yeterli bilgiye sahip olmadığınızı düşünüyorsanız, doğru adrestesiniz demektir. Şifalı günler. Damla sakızı nasıl üretilir? Damla sakızı yaz başından, sonbahar sonuna kadar üretimi yapılabilen bir bitkidir.
Eylül ayı son
Sonrasında, sertleşmesi beklenen damla sakızlar toplanacak kıvama gelmeye başlar. Damla sakızı toplama işlemi başlamadan önce, gerekli ortam hazırlanır. Yani, damla sakızı ağacının etrafı güzelce bir temizlenir ve düzleştirilir.
bu iş
İşlem gerçekleştirilirken, damla sakız tarlaları için tasarlanmış özel araç ve gereçler kullanılır. Damla sakızı nasıl kullanılır?
ülkemizde en çok
Türk kahvesinde kullanılan damla sakızı, bal ile karıştırılıp tüketildiğinde de inanılmaz bir tat yaratır. Damla sakızı yağının da pek çok faydası olduğu biliniyor. Bu sakızdan elde edeceğiniz yağ ile astım, şeker, kalp rahatsızlıkları için pek çok şifa elde edebilirsiniz. Bir su bardağı dolu suyun içerisinde atacağınız üç adet damla sakızlı suyu tüketebilirsiniz. Bununla beraber piyasada pek çok damla sakız aromalı şampuanlar bulunuyor. Bu şampuanlar saç sağlığınız için son derece olumlu etkiler yaratır.
Damla sakızının kullanım alanları nelerdir? Dünyanın her yerinde en çok mutfakta, yani gıda alanında kullanımı sağlanan damla sakızı pek çok alanda kullanılıyor.
Ev temizliğinden,
İlaç sektörüne, gıdadan kozmetik alanına kadar pek çok kullanım alanına sahip olan damla sakızının faydaları da saymakla bitmez. Damla sakızının sabun yapımında, ciklet, reçel, dondurma ve tatlı yapımlarında da çok fazla kullanıldığı biliniyor. Bununla beraber damla sakızının kullanım alanları şu şekilde de sıralanabilir.
Evinizde
temizlik yaparken kullanmış olduğunuz bezinize süreceğiniz damla sakızı yardımı ile rutubet, küf ve kötü kokunun hakim olduğu tüm alanları, dolap ve kapılarınızı da damla sakızı yardımı ile silip kötü kokuların yok olmasına ve evinizin iyi bir kokuya bürünmesini sağlayabilirsiniz. Damla sakızının kalp ve damar hastalıklarına son derece iyi geldiği biliniyor.
Evinizde
yapmış olduğunuz sütlü tatlılarınıza eklemiş olduğunuz damla sakız, tatlıların daha az zararlı olmasını sağlayacak. Damla sakızını direkt çiğnemeniz ağız sağlığınız için son derece etkili bir fayda sağlayacak. Diş etlerinizde meydana gelen yaraları iyileştiren damla sakızı, kötü nefes kokularını ortadan kaldırırken dişlerinizin beyazlaması için de son derece güzel bir etki yaratacak. Türk kahvesi yapımında kullanılan damla sakızı, kahvesin acı ve sert yadını alarak hafifletir ve pek çok insan damla sakızlı kahve içmeyi tercih eder. Damla sakız tozunun bal ile karıştırılması, pek çok sağlık probleminin ortadan kalmasına yardımcı olacak. Damla sakızı nedir? Kökenleri Orta Çağ'a dayanan damla sakızı, eski zamanlardan beri pek çok tıbbi alanda kullanılmış ve günümüzde de kullanılmaya devam ediyor. Sakız Adası'nda yetişen damla sakızı, ismini de bu adadan almış ve ülkemizde de yetişen bu sakız pek çok alanda kullanılabilen ve gittiği yerlere de şifa götürebilen bir sakızdır. Akciğer rahatsızlığından bronşite kadar gıda, kozmetik, sağlık gibi pek çok alanda fayda sağlayan damla sakızı hakkında bilinmesi gereken pek çok bilgi mevcuttur.
Kullanım alanları
da epey yaygın olan bu şifalı sakız, pek çok dondurma ve tatlı yapımında kullanılması ile biliniyor. Saf hali sıvı olan damla sakızının, kurutularak yetiştirildiği biliniyor. Akdeniz ikliminin uygun olduğu yerlerde yetişebilen damla sakızının iki türü olduğu biliniyor, bunlardan biri dişi, diğeri ise erkek tür damla sakızı ağacıdır. Damla sakızı ise ağacın erkek olan türünden elde edilmesi ile beraber bu pek çok derde deva olan şifalı sakız ülkemizde Ege ve Akdeniz bölgesinde yetişebilmektedir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.